Selamlar dostlarım. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Ee, bu giriş kaydını bölümün sonunda alıyorum dostlar ben. Ee, yani bölümü çektim, hazırladım. Birkaç gün sonra çekiyorum bu kaydı. Şu anda çarlarımız X P'te. Ee, yüz yirmiye yolları uzun. Yani ninjamız yakın ama diğerlerinin yolu daha var. Ee, çarları ormanda bu şekilde kasıyorum. Tabii yüz ondan sonra Z Ç'ye girerek kasacağız bu, e, özellikle şaman ve savaşçımızı. Şu an bu şekilde devam ediyoruz. Ee, umarım hazırlamış olduğum bölümden de keyif alırsınız. İlk başlarda, e, sessiz bir şekilde tombala oynadığımız yerleri de göstereceğim dostlar. E, ne item çıkardık, neler yaptık onları da göreceksiniz. E, onları böyle geç saatlerde kayıtlarını aldığım için o şekilde gösterdim. Haberiniz olsun. E, bölümümüz içerisinde de çekiliş sonuçları da var. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyorum. Ben sana dedim, tersten sana girerler, ondan sonra görürsün. Onlar hep yapıyor ya o aktiviteyi. Oğlum eski amına koyayım, kim sever onu? Oğlum bizim Ormandan indik. Kısa bir süreliğine pazar kuracağız. E, tombalalardan çıkan tılsımlarımız ve e, çarktan çıkan pet efsunlarımızı bir de metallerimizi satacağız. Geri e, ormana çıkacağız. E, yüz ona kadar zaten ormanda devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hatta bir saniye kapatmadan e, bir tane Ender şey Ender Yakut'um vardı. Antika'ya sallayacağız. Tek de geçti. Çok güzel. Bunu da pazarımıza ekleyeceğiz. Şimdi pazarımızda da e, on bir buna yakın para var dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi korçarlarımızı getirdik. altı tane hesap var burada. Hepsinin üzerinde yüz beşer adet kor var. Yani totalde altı yüz otuz kor açımı yapacağız. Bu çarlarımızda bu kadar biriktirebildik. Ee, daha günleri var aslında. Bir ay kadar daha biriktirebiliriz ama ya ben yine girebilirsem biriktiririm. Giremezsem kalır onlar muhtemelen. Diğer serverda artık yine kor çarı yaparız. Ben şimdi tek tek kor çarlarımızdaki korları üste atacağım. En son antikalarda görüşeceğiz. Arkadaşlar bu hesabımızda çok bir şey deneyemeyeceğiz. Ee, asıl para edeceklerde bayağı yaktık. Altlarda çok yaktık. Birer tane çıktı anca. Ee, zaten yüz tane kordan da çok bir şey beklemiyordum ama en azından birer hepsinden veya ikişer antika bekliyordum. Safir'i yaktık. Safir de yandı. Çok güzel. Safir uygundu. Grena da yandı. Çok kötü başladık beyler ya. Bir tane antika onyx aldık. Bunu hesabımıza verelim, devam edelim. Burada da elmas, yakut, e, ve Grena on X deneyin. Yani dört tanesini deneyebileceğiz. E, önce on x'ten başlayayım. on x çok zaten. Geç hadi oğlum. Tamam, bir tane aldık. Grena'ya attım. Grena yandı. Safir yeşim yok zaten. Elması attım. Elmas yandı. Yakut'u ver abi. Yakut da yandı. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Ee, yine bir tane on x aldık. on x'lerde çok para etmiyor zaten. Neyse, devam ediyoruz. Hesabımızda da Grena hariç hepsinden deneyebiliyoruz. Yine on x başlıyorum. Güzel bir tane on x aldık. Zaten sadece on x alabiliyoruz. Güzel bir de safir aldık. Bir de yeşim ver bize şöyle. Çok güzel. O zaman şu elması alamadıysak da şu yakutu artık çok şükür güzel. Tamam dostlar. Bir, e, yakut, bir yeşim, bir safir, bir de on x aldık. E, bundaki güzeldi. Güzel bir basım oldu.
Hemen geçirelim. Hazır diyorum ki dostlar, elimizdeymişken kendi bu ana hesaplarımızdakileri de bir e, core işlerini halledelim. Daha sonra zaten kasılmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi daha savaşçımız doksan altı level. E, ormana hazırlığı falan var. Öncesinde tabii simyacılığımızı bir yapalım. Hesabımızda da e, Yakut ve elmas deneyemiyoruz. Şimdi Yeşim'den başlayalım. Yeşim yandı. Bunda kötü gideceği belliydi ya. Safir de yandı. Grena bir. Bir de on x alırız. Öylece biter. Tamam. Bir Grena bir on x aldık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada da sadece üç tane deneme hakkımız var. Safir, Grena, on x. Safir aldık. Grena'yı aldık. on x yandı. Tamam, güzel, devam ediyoruz. Bu elde e, Safir ve Safir ve on x hariç e, diğerlerini deneyebiliyoruz. Bu daha iyi bizim için. Hatta Yakut ve e, Elmas'ta üçer tane var. Bu büyük bir avantaj. O zaman Grena'yla başladım. Grena yandı. Olsun. Sorun yok. Yeşim. Bu geçsin. Çok güzel. Şimdi burada önden elması atıyorum. Çok güzel elmas geldi. Yakut'u attım. Yakut hadi gel buraya. Çok güzel. Şimdi dostlar bir Yakut, bir elmas, bir de yeşim aldık. Burası çok daha karlı oldu. Ee, ben şimdi bunların hepsini bir vereyim. Dostlarım toplamda bir elmas, iki yakut, iki yeşim, iki safir, iki grena ve toplam dört adet de on x elde ettik. Ee, şu anda piyasasını çok bilmiyorum. Kasılmaya bıraktım bırakalı çarları. Oyunla çok fazla ilgilenemedim. Ee, yine de on monun üzerinde bir getiri sağlayacağını düşünüyorum buranın. Ee, şeye göre çok düşük dostlar. altı çar kor kasmaya göre çok düşük. Ama daha altyapı yoktu, bir şey yoktu. Hani yüz beş adet kordan çıkardık biz bunları. Ee, benim için gayet başarılıydı. Tabii geçici sunucu olmasaydı, bu altyapının üstüne biz kasmaya devam etseydik, yani iki yüzler üç yüzler olduğu zaman açsaydık çok daha iyi olurdu. Ee, neyse sağlık olsun. Şimdi diğer çarların simyalarını da bir basalım dostlarım. Ondan sonra görüşürüz. Dostlarım şimdi iki çarımızı da getirdik. Bir çar da çarşıda şu anda ninjamız. Ee, bu çarların şimdi Nesne marketindeki ben buz tılsımlarını, işte, e, çarktan düşen, tombaladan gelen itemlerini aldım. İki buz tılsım bunda, iki tane şamanımızda ve diğer itemler de mevcut, akik falan da var. Şimdi ben bu sandıkları açacağım. İçinden çıkan korları da, e, tekrar bir göstereyim. Dostlarım savaşçımızda seksen sekiz adet korumuz var. E, tabi altyapımız da var bu çarda. Bu simyalar ninjalardan kalma. Bunların hepsini bunda biriktireceğim. E, altyapı da mevcut.
Bu çarlarda. Tabi bazısını süre uzatmak için kullandım ben ama. Ee, şimdi bunu bir seksen sekizi bir açalım. Bir üste atalım, gelelim. Hızla hepsinden deneyebiliyoruz. Elmas tek olduğu için tek de bir denemek istedim. Şimdi on ikiden devam ediyoruz. on iki yandı. Bir tane on iki aldık. Tek bir Grena. Çok güzel. Bir de safir. Tamam, yansın, sıkıntı yok. Yeşimi alalım. Güzel. Yakut çok şanslıydı. Yakut'tan şöyle bir, hadi be. üç yapacaktık ondan. iki tane yakut aldık dostlar. Totalde dört yakutumuz oldu burada. Yine buralarda da aldık. Şimdi şamanımızla devam ediyorum ben. Şamanımızda yüz dört adet kor var dostlar. Şimdi bunu da hemen açıp geliyorum. Bu arada şamanımızda da, e, altyapı var dostlar. Ona göre hani yüz dördün üzerine değil. E, daha önceden de açtıklarımız var. Aynen böyle Ender'de de var dostlar. Devam ediyoruz şimdi. Burada da elmas deneyemiyoruz. Tek yakut deniyoruz. Onu da alalım derken yandı. Neyse tamam. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bir yeşim, iki yeşim aldık. Çok güzel. Hızlıca devam ediyorum. Çok bastık. Evet, iki de safir aldık. iki de grena diyecektim ki bir tane aldık. Bir de on x aldık. Bir on x, bir grena, iki safir, iki de yeşim aldık dostlar burada da. Devam ediyoruz. Ninja'mızda, e, tüm korlarımızı açmıştık zaten dostlar. E, yine ufak tefek simyalar var. Yani çok fazla olmasa da ufak tefek bir altyapımız var. Şöyle de yüz tane benim çok daha öncesinden aldığım, yani kasılmaya başlamadan önce aldığım korlar var. yüz tane. E, yüz tane de onu da açalım. O da aradan çıksın. Ondan sonra Ender'e ata-, e, Antika'ya atarken geleyim. Şimdi Ninja'mızın simyalarına, e, safir hariç hepsinden deneyebiliyoruz dostlar. Şimdi ben tek olan elmasla başlıyorum. Elması yaktık. Yakut'la ilerliyorum. Güzel bir yakut aldık. Bir yeşim alamadık maalesef. Safir yok. Grena. Grena bir aldık. on x bir alabileceğiz alırsak. on x alamadık. Ametist inşallah iki. Ah be. Neyse güzel bir tane de olsa aldık. Ee, bir ametist, bir grena, bir yakut. Tamam, bu kadar dostlar. İyi güzel para eden en azından iki tane burada, e, simyamız oldu. Şimdi pazarda bir görüşelim dostlar. Niye büyük kuşak sandığı gelmişti. Ee, biraz açtık ondan bir on tane falan. Çıkan kuşaklarımız da şu şekilde on emiş. iki tane, bir tane beş emişimiz olması gerekiyor şurada bir yerde. Ha, şurada. Ee, şimdi sırasıyla biz aşağıdan yukarıya doğru bir atalım. Ee, bey kuşaklarını öncelik vereyim.
Şöyle bir tane aldık beş emiş. Tekrar burada da kralı alalım. Şunu da al. İptal edelim. Pardon. Ee, kralı üste alalım. Ha, tamam. Devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Yine B'den devam. Şimdi şu kalp kuşağı da yani çok şey duruyor dostlar ya. Burada da kralı alalım. Vuralım şu şekilde. Güzel. Ee, şurada beş emişimiz kaldı ama. Neyse kalsın. Sıkıntı yok. Şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Kral on emişle kalp kuşağı asili bir atalım. Dostlar çok güzel. Bir tane oldu. Şimdi bu bey kuşağıyla da şu kralı atalım. Çok güzel. Bu da oldu. Şimdi bir tek tek kontrol edelim. Hiç e, şova gerek yok. on beş emiş, on dört emiş. Aslında bunlar satılır mı, vursak mı? Kendi kuşağımızı denesek mi? Yani direkt nakite de çevirebiliriz. Ya da şöyle deneyelim ya dostlar. Bir risk alalım. Şu şekilde bir deneyelim. Zaten on dört on dokuz arası. Vurdum. on dört oldu. Yeni yemiş oranı. O zaman şöyle yapalım. Bizim kuşakla atılıyor diye biliyorum. Hemen atalım. on dokuz ile yirmi dört arası. Haydi bismillah. Yeni yemiş oranı yirmi oldu dostlar. Gayet güzel. yirmi yemiş yaptık, en azından geçmemezlik olmadı. Boşuna almamış olduk şunu. Şu dursun. Daha sonra tekrar deneriz. Güzel, kuşağımızı yirmi yemiş yaptık en azından. Premium dükkanımızda da yirmi üç buçuk wonluk bir satışımız var dostlar. Bu parayı da alıyoruz. Totalde şu anda yetmiş dört won gibi bir paramız var. Devam edelim. Pazarımı kurdum. on x'leri bir won beş M'den, safirleri elli beş M, yakutlar üç won altmış M, ee, yeşimler bir won on M, burada başka grenalar elli beş M, ametist üç won kırk M, tılsımlarımız üçer won'dan attık, altı tane var. Ee, elmasımız bir won altmış M, kostümleri elli beşten attım. Ee, leylakları da sekiz buçuk M'den attım. Şöyle de pazarımı açtım. Açılır açılmaz muhtemelen satılır. Ee, çünkü cam fiyatında koydum. Hatta cam fiyatının bir M'de altı olmuş olabilir yani şimdi satıldıysa. Aynen.
Elmasımız direkt satıldı zaten dostlar. Gördüğünüz üzere. Ee, ben şimdi farmlık itemlerimi bir toplayayım. Ee, surama, şey, savaşçıma, şamanıma. Hani ya bidir, ee, işte biyolog görevlerini vereyim. Ivırını zıvırını yapayım. Tekrar geliyorum dostlar. Dostlarım selamlar. Hepiniz çekiliş sonuç videomuza hoş geldiniz. Ee, bu son videomuzun altına yorum yapan on kişiyi aldım. Totalde on yorumumuz var. on kişiyi aldım. Ee, buraya hepsini not aldım. Siz de kontrol edebilirsiniz. Benim ismim yok diyen çıkmaz herhalde. Ee, burada da totalde beş kazananımız olacak. Direkt zaten bastığım an direkt kazanan beşi gösterecek bize dostlar. Ee, şöyle hadi bastık. Şu şekilde kazananlarımız ilk beşi aldı zaten. Yani karma yaparak aldı. beş kişiyi çıkardı bize. Ee, merhaba ben Fatih Demir, Umut Turan, Yutuser, Ahmet Ünver kazananlarımız oldu dostlar. Bana Instagram Recep Baran Çetin hesabından ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum olarak yazacağım ve çekilişi başlattığımız bu videonun altına da Instagram hesabımı yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. dört yüz elli eplerinizi teslim alabilirsiniz. Dostlar yirmi üç kuşaklar da şu anda on won civarında. Ee, ben bir de şu pazarı bir kontrol edelim. Pazarımızda şu anda beş desek otuz iki wonluk bir satış var. Daha henüz, e, yakutlar, on x'ler satılmamış. Bu tarafı komple satmışız. Kostümleri ıvırı zıvırı komple satmışız. E, şu parayı da alalım dostlar biz. Şu anda, e, yüz dört won gibi bir paraya ulaştık dostlar. E, tabi bunu daha sonra item için kullanacağız. Şu anda yine bu şekilde, e, biraz daha biriktirmeye devam edelim. Çünkü daha şamanımıza item yapacağız. E, muhtemelen savaşçıya da bir, e, burada şey takacağız. Gelişim takacağız. Yani onlara da item yapacağız. Onlar da ormanda kasılacak. O yüzden para şu anda lazım bize dostlar. E, hatta şunu da hemen bir çevirelim döviz bürosunda. Yangın ona diyelim. Evet, yüz dört won paramız var şu anda. Dediğim gibi dostlar, biz de kendimize şu, e, Mitsi Ametisti yaparız büyük ihtimal.
Şu anda kasılmaya devam edelim. Dostlar şimdi üzerimdeki normal efsunlarla da biraz deneyeceğim. Bu üç çarda da biraz efsun var. Onlarla da biraz deneyeceğim. Bunda sekiz tane var. Bir de normalle deneyelim bakalım. Belki güzel bir ortalama yakalarız. Of, şuna baksana ya. İşte şunu yüksek bir ortalamayla yakalayacaksın. yirmi sekiz güzel. Güzel yükseldi. altı beceri. Savaşçıma veriyorum. Devam ediyorum. Evet, savaşçıyla devam ediyoruz. on yedi ortalama. on ortalama. on altı. on beş. Ne güzel yükseliyordu, geri düştü. dokuz beceri. beşlik. Bunda da çok beceri gösterdi. yirmi iki ortalama, beş delici, beş yarı, beş bayılma. Ah, şu kırk iki ortalama olsaydı. Sonuncuyu da attım. Yine bir şey yok. Dostlarım selamlar. Şimdi ormandan indik. Çarımız yüz dokuz level. Ee, yüzde ellilere geldik. yüz on level olduğumuz zaman zaten Z Ç'de de daha seri kasacağımızı düşünüyorum. Ee, yine boş olduğumuz zamanlarda da geceleri falan da yine ormana falan atarız. Yani bir an önce yüz yirmi olmaya bakacağız. Pazarımızda yirmi yedi wonluk bir satış vardı. Onu çekiyorum üzerime. Totalde de yüz otuz won paramız var. Ama bu parayla şimdi, e, diğer iki şamanımız ve savaşçımız için de itemler toplayacağız. Onları da tapınağa atacağız. Oçao tapınağına. Onlar orada takılacak bir süre. Baktım, e, çok yavaş kasılıyor. Direkt ormana yine kendi yanıma götüreceğim ama ben mavi bayrağım. Şu an ninjamız mavi bayrak. Onlar sarı bayrak. Ya bir an önce onları da yüz ona atıp onların ikisi zaten Z Ç'ye girebilecek. E, durum bu dostlarım. Şimdi ben onlara itemlerini yapayım. Onları da, e, şeyden, sürgünden indirdik. Onlara da yine simya falan yapacağız. E, yeşim yapacağız onlara da şu anda. Tüm itemleri bir ayarlayayım. Daha sonra çarları tek tek karşınıza getireceğim dostlar. Dostlarım şimdi itemlerimizi yaptık. Şamanımızda şöyle bir, e, itemleri üzerlerinden geçeceğim. Şöyle siz bakarsınız değerlere. Durdurup bakabilirsiniz yani. Şu bileziği göstereyim sadece. iki bin H P, on delici, on beş de rüzgarımız var. Bu çok iyi bir bilezik oldu şu anda. Onun dışında diğerlerini de şu şekilde geçeyim. Göreceksiniz zaten. Kostümlerimize de şu şekilde görebilirsiniz. Ee, kuşak da aldım bu çarlara dostlar. on dokuz emiş. Böyle idarelik kullanmalık şu anda kuşaklarda aldım. Şimdi savaşçıyı göstereyim. Savaşçımız da, e, şu şekilde. Yine itemlerin üzerlerinden geçeceğim. Yani çok fazla uğraşmadım dostlar. Öyle söyleyeyim. Yani şu anda kasılsınlar yeterli.
Şu şekilde. Kostümleri de yirmi şeytan, yirmi şeytan, on rüzgar, bin I P. Yine bunda da idareten bir kuşağımız mevcut. Durum bu dostlar. Bu hesaplarımı ben koyayım. Ninja ile devam edelim. Dostlar bu hesaplara e, simya da aldık idarelik. Onu göstermeyi unutmuşum. E, diğer şamanımız, yani şamanımızda da yine aynı şekilde bir artı dört simyası var. Takılı şu anda. Durum bu şekilde. Ninja ile devam ediyoruz. Evet dostlarım, şimdi biyoloğumuzun, ork dişinin daha doğrusu, e, son görevini yaptık. E, şu taşı da alalım. Daha sonra biyoloğumuzu verelim. Artık e, ikinci seviyeye geçelim. Biz pazarımızı kurduk. Savaştan çıkan itemleri kurduk buraya. E, çok bir şey değil yani. üç won şurası. E, dört buçuk, beş. Şurada da on beş won var. Totalde yirmi wonluk bir pazarımız var. E, premium market almamışım ben. Onu da ayarlayayım da. Onu ayarlamadan yapmışım. Onu da ayarlayayım. Pazarı kurayım. Kasılmaya devam edeceğiz.